Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fiha. Burada cennete, cennet anlatıyor. Fiha, o cennette vardır. Aynın bir çeşme ki cari, akan işte çeşme. Burada çeşme demiş de çeşmeler var. Fiha yine o cennette vardır. Sururun, sedirler, tahtlar, yataklar vardır. Merfuatun, düzelmiş, yükseltilmiş efendim tahtlar, yataklar vardır. Ve ekvabın, bardaklar vardır. Nasıl? Mevzuatun, konulmuş. Yani dizilmiş de diyelim sular çeşme başlarında. Ve nemariku, yastıklar vardır. Mesfufetun, saf saf dizilmiş de yastıklar efendim dizilmiş. Ve zerabiyyü, hallar vardır. Mebsusetin, serilmiş. Yerlere serilmiş de hallar üstünde efendim yastıklar. Efela yenzurul insan, efela yenzuruna bakmıyorlar mı? İlel ibili. Onlar deveye bakmıyorlar mı? Keyfe hulikat. Nasıl yaratıldığına, devenin nasıl yaratıldığına bakıp da ibret almıyorlar mı? Ve ile semai, semaya bakmıyorlar mı? Keyfe rufuat, nasıl yükseltilmiş? Yani bakıp, tabi bakma derken ibret alma nazarıyla bakmıyorlar mı? Ve ilel cibali, dağlara bakmıyorlar mı? Keyfe nusibet, nasıl dikilmiş dağlar? Evet. Ve ilel arzı, yer, efendim yere bakmıyorlar mı? Keyfe sutuhat, nasıl serilmiş yer işte, serilmiş, düzelmiş işte efendim. Yani buradaki insanın yaşayacağı hale getirilmiş manasında. Evet. O zaman fezekkir, öğüt ver. İnnema ancak entesen müzekkir. Yani Allah Teala Peygamberimiz buyuruyor, sen ancak öğüt verensin. Onlara öğüt ver, nasihat et. Leste aleyhim, sen onların üzerine değilsin. Bir musaydirin, onları zorlayacak değilsin. İlla şunu şöyle yapacak diyecek bir görevin yok. İlla ancak men tevella, ancak kim ki dönerse ve kefere inkar ederse, sen görevini yaptın, tebliğ ettin ama buna rağmen onlar senden yüz çevirip dönüp de inkar ederlerse fe yuazzibuhullahu, Allah ona azap eder. Öyle ki el azabel ekber, en büyük azap yapar işte. Öyle senin tebliğinden sonra inkar eder dönerlerse Allah da onlara en büyük azabı yapar. İnne ileyne iyâbehum. Onların dönüşü bizedir. Yani Allah Teala'dır. Yani kıyamet günü ne yapacak? Allah Teala'nın huzurunda toplanacaklar. Sümme sonra inne aleyne hesabım. Onların hesapları da bizedir. Neticede biz onların hesaplarını göreceğiz demiş. Evet. Geldik şimdi Fecir suresinin. Bu fecirde sabahın fecri. Önce hani okuduğumuzda akşamın fecriydi. İşte alacakaranlık. Bu ise sabah namazı. Sabah namazının girdiği vakit fecir işte. Evet. Allah Teala Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri. Fecre yemin olsun. Da veleyalin aşrın. On geceye yemin olsun. Bu on gece hakkında işte çeşit çeşit şeyler işte. Muharrem ayının ilk gecesi, Zilhicce'nin ilk on gecesi, işte Kurban Bayramı'nın olduğu günler gibi bazı şeyler bildirilmiş. Yani herhangi yani bu da Allah Teala şu on gece dememiş yani. Evet.
Ve şef'i vel vetri. Çifte de yemin olsun, vel vetri teke de. Mesela diyor ki çift işte Allah Teala'nın yarattıkları çift yaratır veya tek yaratır. Veyahut da ikiye de yemin olsun, bire de yemin olsun. Evet. Yani bunları Allah Teala bildirmemiş ki insanlar yani şu demesinler diye. Velleyli geceye de yemin olsun. Ne zaman? İza yesir. Efendim yürüdüğü zaman yesir seyara yürü, yürü yani gittiği zaman yani gitti ne yaptı? Sabah oldu mesela. Evet. Hel fi zalike bunda var mı kasemin bir yemin ki zilhicr. Evet bak burada diyor ki burada akıl sahipler için bu bir yemindir. Buna bu anlatılanlar hicr burada akıl sahibi demek hocam. Akıl sahipleri lizi hicr. Hicr yani akıl sahipleri için bu bir nedir? Bir yemindir. Evet. Elem tera görmedin mi? Keyfe feale rabbüke bi adin. Rabbin Ad kavmine ne yaptığını, nasıl helak ettiğini görmedin mi? İşte o yarattığı en güçlü kavmi ne yaptı? Rüzgarla helak etti. Evet. Rüzgarla. Evet. İreme zatil imad. Onlar nasıldı? Kazıklar sahibi. Yani kazık, yüksek yüksek binalar yapıyorlardı. Efendim sağlam sağlam binalar yapıyordu. Elleti onlar ki lem yuhlak yaratılmadı. Bak o kavim gibi misluha fil bilad bak. O beldelerde o kavim gibi güçlü kuvvetli insanlar yaratılmadı. Yani Allah Teala'nın en yarat efendim yarattığı en güçlü insanlarmış Ad kavmi. Evet. Yani Hud Aleyhisselam'ın kavmi, Ad kavmi ne yaptı Allah Teala? Yedi gün sekiz gece bir rüzgar estirdi. Hepsini helak etti. Kütükler gibi yerde.
O İrem mi deniyor?
Evet.
Ha, İrem bağları falan.
Evet. Evet. Yok hocam yok. İrem şeyin ki. E, Semud, Semud.
Hı.
Semud evet. Bu Ad kavmiydi. Ve Semud'e yani bak şimdi yukarıda elem tera keyfe faale biat dedi ya.
Hı.
Peki Semud'e ne yaptığını görmedin mi? Semud'u nasıl helak etti? Ellezin onlar ki cabus sahra kayaları yoluyorlardı. Neredeki? Yontuyorlardı. Bil vadi, vadideki kayaları. Ad kavmi böyle helak edilince demişler ki bunlar ya işte akılları yetmiyor bizim atalarımız. Biz kayaları yontak diye hadi bakalım o zaman bize kimin gücü yetecek? E, kaya ne diyenler kayasında.
Hı.
Evet. Onu da Allah Teala bunların sözüne bir çılgın ses.
Hı.
Cebrail'in bir haykırışıyla efendim yerlerinin oldukları yere yıkılıp kalmışlar. Evet. Ve Firavun'e Firavun'u nasıl helak ettiğini görmedin mi? Zil evtat, kazıklar sahibi. İşte Firavun'a kazıklar sahibi denmesinin sebebi de Firavun efendim insanlara ceza vereceği zaman dört tane kazık çağırmış. Ellerini ayaklarını bağlarmış. Ölene kadar bırakmazmış. Onu yani ölene kadar o şekilde tabi e, elemanlar gelip onu, ona işkence ederlermiş. Mesela Asiye validemiz hanımından böyle yani. Üzerine böyle sıcaklar büyük taşlar koyarlarmış yakmak için işte efendim. O günkü şartları ellerinden gelen eziyetler yaparlarmış evet. Allah Firavun ne yaptığını görmedin mi? Gördük evet. Onda boğdu. Ellezin ona ki daga fil bilad yani o Firavun ne yaptı? Ülkelerinde yani bilad beldeleri demek ki yaşadıkları yeri ne yaptılar? Azgınlık yaptılar, fesat çıkardılar.
Feekseru çoğalttılar fihel fesat. Bak orada fesadı çoğalttılar. Fesabbe aleyhim. Onlara döktü Rabbik Rabbin sevdi azap. Azap kamçısını döktü diyor bak. Yani Allah Teala onları yani böyle bir azapla helak etti. İnne rabbeke muhakkak sen Rabbin lebil mirsat. Elbette gözetlenmektedir. Yani insanları gözetip yaptıklarını bilmektedir. Dolayısıyla onlara da böyle cezaları helak etti demiş. Evet. Sadakallahul azim.